Açık havada maçı izlediler. Taraftarın keyfine diyecek yoktu.
Koronavirüs taraftarların maç keyfini de değiştirdi. Kayserililer Fenerbahçe maçını açık havada araçları içinde dev ekrandan takip etti.
Süper Lig'de uzun bir aranın ardından karşılaşmalar seyircisiz olsa da başladı. Taraftar da takımlarına destek vermek için Kadir Has Şehir Stadyumu'nun hemen yanında kurulan dev ekranda araçlarının içerisinde destek veriyor.
Araçlarıyla Kadir Has Stadyumu'nun açık otoparkına gelen taraftarlar Fenerbahçe-Kayserispor maçını heyecanla takip etti.
Takımlarına destek vermek için sadece taraftarlar değil aileler de geldi. Aileler çocuklarıyla beraber arabanın içerisinde karşılaşmayı takip edecek.
Maçı izleyelim diye geldik.
Size bu an bir şeyler hatırlattı mı bu eski sinemaları araba içerisinde?
Daha önce biz hiç arabada sinema izlemedik. Burada bir maç izleyelim dedik.
Vatandaşların sosyal mesafe ve maske kuralına dikkat etmesi için sık sık uyarı anonsu yapıldı.
Biz dev ekranda hem de Kadir Has Stadyumu'nun otoparkında sanki maçı burada izliyorlarmış, canlı maç buradaymış gibi futbol severler, Kayserispor severler burada izlesinler istedik.
Kayserispor Fenerbahçe'ye 2-1 yenilince taraftarlar evine üzülerek gitti.
Rodriguez bıraktı Mevlüt.